Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Anadolu Efes'i inceleyeceğiz. AEFES'te son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında 305 seviyesinden 175 seviyesine kadar düşüyor. Devamında yükseliş, tekrar bir geri çekilme ve klasik ikili dip formasyonuyla bu düşüş trendini kırmasının ardından yukarı yönlü bir kısa vadeli trendle birlikte 240 seviyesine kadar yükseliyor. Bu seviyelerde fiyatlama yapmaya başlarken bildiğiniz gibi Rusya, Anadolu Efes'in Rusya'daki operasyona el koyduğunu duyurmuştu ve ardından zaten %30'a yakın bir düşüş kaydederek hisse 173 seviyesine kadar geriledi. Burada temel olarak fiyatlamanın bir miktar azaldığını görsek de düşüş henüz bitmedi arkadaşlar. Şu anda 173 desteğin üstünde tutunmaya çalışıyor. Anlıkta %1'in üstünde bir düşüşte 173.8, 174 seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi buradaki düşüş tamamen haber kaynaklı bir düşüş. Bu haber yani pozitif bir fiyatlama görebilirsek ki olumlu bir haber gelmesi durumda buradaki düşüşü çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü telafi edecektir arkadaşlar. O yüzden haber içeriği önemli. Herkes şu anda bir ekranın köşesinde Anadolu Efes'i izliyor. Yani izleme listesine almış durumda. Temel taraftaki bu negatif fiyatlamanın azaldığını görüyoruz. Ancak teknik olarak düşüş ihtimali var arkadaşlar. O yüzden yukarı yönlü hareketlerde pozisyon almak istiyorsanız tabii ki de herkes gibi siz de tahtayı izlemeniz gerekiyor. Olumlu bir haberde çok hızlı bir şekilde Anadolu Efes'in tekrardan bu kırılım noktasına doğru yükselişler yaptığını göreceğiz arkadaşlar. O yüzden şu anki bulunduğu seviyelerden risk almak isterseniz tabii ki de alabilirsiniz. Yine tekrar ediyorum. 173 destek kırılırsa aşağıda 160, burada ana trend çizgisine doğru 155 seviyelerine doğru bir düşüş olabilir arkadaşlar. Bu düşüş sizi etkilemez. Kademeli alım derseniz alabilirsiniz. Ancak kısa vadeli alsat yapacağım, trade edeceğim, yukarı yönlü tepkilerde satacağım derseniz 173'ten işleme girmeniz durumunda kesinlikle ve kesinlikle 172 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul etmeniz gerekiyor alsatçı trade ediyorsanız. Ama dediğim gibi kademeli alımlar yapacaksanız tamamen tercih, istediğiniz şekilde alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısacılar stoplu işleme girmeleri önemli. Şurada gördüğünüz gibi zaten sert satışlar sonrası hisse buralarda tutunmaya çalışıyor. 173'ün üstünde kalabilirse 204-203 seviyelerine doğru bir tepki hareketi görmemiz mümkün olabilir. Ancak destek altı fiyatlamalarında negatif fiyatlamalar, yani satış baskısı, aşağı yönlü bir hareket devam edecektir. Bu da bizi 160-155 bandına götürebilir arkadaşlar. Şu anki bulunduğu seviyelerden alınabilir mi? Dediğim gibi Trade edecekseniz al satacağınız stop loss seviyesini kabul ederek alım gerçekleştirebilirsiniz. Burada tamamen haber tarafına yoğunlaştırılmış durumda arkadaşlar. Teknik olarak 173'ün altı negatif, kısada da 182'nin üstünü pozitif olarak bakabilirsiniz. Ancak buradaki yükseliş ilk etapta tepki olarak kalır. 204'ün üstünde kalamazsa tekrardan satışlarla geri gelmesi mümkün. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Şuradaki hareket gibi önce bir düşüş, tepki, tepkinin ardından tekrardan şuradaki bir nebze hareket gibi tekrardan destek noktasına bir geri çekilme de söz konusu. Yani burada bir tepki oluşabilir. İsterseniz tabii ki bu tepki oynayabilirsiniz ancak kesinlikle stop loss seviyesi olarak işleme girin. Kademeli alım yapacak arkadaşlarla 173 ve gelirse de 160-155 bölgesinden de iki kademe şeklinde alım gerçekleştirebilirler. Yukarı yönlü hareketlerde 204'ün üstünde kalırsa tekrardan 240 seviyesi hedef olacaktır. Bu direnç önemli. Buradan satışlar gelmişti. Direnç üstü fiyatlamalarda orta ve uzun vadede 305-300 seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir. Anadolu Efes'te haber akışına yoğunlaşmış durumda arkadaşlar. Olumlu bir haber tabii ki ise yukarı taşıyacaktır. Ancak şu anda net bir geri dönüş sinyali olmamakla birlikte 173'ün altında kalması durumda satış baskısı devam edecektir. Buralarda kalabilirse, yerini sağlamlaştırırsa da dediğim gibi 204'e de bir tepki oluşabilir. İsteyen risk alır, isteyen risk almaz. Genel görüntü Anadolu Efes'te tamamen bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.